Selamlar herkese. Bugün evlilik hazırlığı yapan çiftleri çok yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Evlilik kredisi. Bu videoda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabine toplantısı sonrasında açıklanan yeni detayları, iki bin yirmi beş yılı için belirlenen güncel kredi tutarlarını, başvuru şartlarını ve başvuru sürecini A'dan Z'ye ele alacağız. Eğer siz de evlilik yolundaysanız veya bu konuyu merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. iki bin yirmi beş evlilik kredisi tutarları ne kadar oldu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı son açıklamaya göre, evlenecek gençlere sağlanan desteklerde önemli artışlar yapıldı. iki bin yirmi altı yılı Ocak ayından itibaren, eğer çiftlerin her ikisi de on sekiz ila yirmi beş yaş arasındaysa, kredi tutarı iki yüz elli bin liraya çıkarıldı. Bu yaş aralığı dışındaki diğer çiftler için ise kredi tutarı iki yüz bin lira olarak belirlendi. Bu krediler iki yıl geri ödemesiz ve kırk sekiz ay vadeli olarak sunuluyor. Ayrıca kırk sekiz aylık geri ödeme süresi içinde çocuk sahibi olan çiftlere de ekstra bir müjde verildi. Eğer talep ederlerse her çocuk için geri ödemeleri on iki ay ertelenebiliyor. Evlilik kredisi başvuru şartları neler? Bu krediden yararlanmak için hem erkek hem de kadın adayının belirli şartları karşılaması gerekiyor. İşte o şartlar. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak ve Türkiye'de ikamet etmek zorunlu. Başvuru tarihi itibarıyla on sekiz ila yirmi dokuz yaş aralığında olmanız gerekiyor. Yani on sekiz yaşını doldurmuş ancak otuz yaşından gün almamış olmalısınız. Çiftlerin taşınmaz sahibi ya da hissedarı olmaması gerekiyor. Çiftlerin son altı aylık gelir ortalaması ile son aya ait toplam geliri asgari ücretin iki nokta beş katından fazla olmamalı. Önceden bu oran iki nokta üç kattı. Bu da önemli bir güncel gelişme. Başvuru tarihi ile resmi nikah tarihi arasında en az iki ay, en fazla altı ay süre olmalı. Bakanlığın sunduğu evlilik öncesi ve sonrası eğitim ve danışmanlık hizmetlerine katılmayı taahhüt etmeniz gerekiyor. Son olarak, devletin güvenliğine karşı işlenmiş suçlar veya cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar gibi belirli suçlardan hakkınızda kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı bulunmamalı. Ayrıca bu krediden daha önce faydalanmamış olmanız da bir diğer şart. Başvurular nasıl yapılır? Başvurular oldukça basit ve dijital ortamda yapılıyor. Yapmanız gereken tek şey aile nokta o nokta sitesine girmek veya doğrudan devlet kapısı üzerinden evlenecek gençlerin desteklenmesi projesi hizmetini aratmak. Başvuru sürecinde Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ve devlet şifrenizle sisteme giriş yapabilirsiniz. Unutmayın, başvurunuzu yaptıktan sonra sistem sizi yönlendirecek ve gerekli belgeleri sisteme yüklemeniz istenecektir. Umarım bu bilgiler evlilik hazırlığı yapan herkes için faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu yararlı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamak için bildirim zilini de açabilirsiniz. Evlilik yolundaki tüm çiftlere şimdiden mutluluklar dilerim. Hoşça kalın.